İyi günler. Ben Profesör Doktor Gürsel Acartürk. Bugün Helicobacter pylori ve gastrit kavramı ile ilgili bilgiler aktaracağım. Hastalarımız arasında mide şikayetlerine benim gastritim var şeklinde tanımlasalar da aslında gastrit endoskopik biyopside alınan örneğin patolog tarafından incelenmesiyle konulan farklı bir tanıdır. Gastrit midenin iltihabi durumunu yansıtır. Gastritin en önemli sebebi Helicobacter pylori dediğimiz bakteridir. Bu bakteri bulaş olan ellerden ya da gıdalardan ağız yoluyla alınmakta ve mide içerisine yerleşerek yıllarca bizimle birlikte yaşamaktadırlar. İlk alındığı dönemlerde mide ağrısı yapabilse de zamanla hiçbir bulgu vermeyebilir. Helicobacter pylori enfeksiyonunun önemi ise mide asitini arttırarak ülserlere neden olabilmesi ve genetik yatkınlığı olanlarda kansere zemin oluşturabilmesidir. Helicobacter pylori'nin toplumumuzdaki sıklığı oldukça yüksektir ve bu bakteri direnç gösterdiğinden dolayı da tedavisi zordur. Ama özellikle belirli gruplarda tedavide de ısrarcı olmaktayız. Bunlar birinci derece yakınlarında mide kanser öyküsü olanlar, endoskopisinde ülser görünenler ya da alınan biyopside atrofi, metaplazi, displazi gibi kansere çıkan basamakları olanlarda tedavi noktasında ısrarcı olmaktayız. Sonuç olarak özellikle birinci derece yakınlarında mide kanseri öyküsü olanların Helicobacter pylori'yi önemsemesi gerekmektedir. Korunma adına ise ellerin ve gıdaların hijyenine önem verilmelidir. Unutmayın, can varsa sağlık var. Sağlıcakla kalın.